Merhabalar sevgili Lego severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir Ninjago inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün iki tane set incelemesini yapacağız arkadaşlar. Hem Altın Ejder, Jay'in Altın Ejder motosikletini küçük olduğu için bir videoya sığdırmak istedim arkadaşlar. Ve muhteşem güzel Kristalizit Kral'ın tapınağın incelemesini yapacağız. Aynı zamanda normalde önceden haber vermek istemiyorum. Fakat bu sefer çok istek geldiği için bir de küçük bir magazin yarışmamız var. Sorumuzu da soracağım. Soruya cevap vereni ilk iki kişiye bu magazini yollayacağım arkadaşlar. Tabii ki hediye küçük olduğu için soru da epey kolay olacak. Kurallara uyduğunuz şartlarla, kurallar ki aşağıda belirli. Kurallara uyduğunuz şartlarda ilk iki cevabı veren arkadaşımız bu iki küçük magazin hediyemi yollayacağım. Tabii ailelerin müsaadesi olma şartıyla arkadaşlar. Bütün kurallar hepsi videonun altında linkini paylaşacağım. Kristal Kral Tapınağı'na gelmeden evvel çabucak arkadaşlar Jay'in Altın Ejder motosikletine göz atmak istiyorum. Onun incelemesini yapmak istiyorum. Öncelikle mini figürümüzden başlayalım. Altın Ejder Jay'imiz muhteşem güzel. Bildiğiniz gibi sizlere öteki Altın Ejder Ninjalarını da göstermiştim. Ve bütün kristalizet mini figürlerin incelemesi göstereceğim. Bir dahaki videomuzda zaten Ninjago videomuz. Bir dahaki video değil de bir dahaki Ninjago videomuzda bütün kristalizit mini figürlere göz atacağız. Hepsini bir arada hangi sette neler var onlara göz atacağız arkadaşlar. Artı bir de şöyle bir savaşçımız var. İntikam taşı savaşçımız. Bu 5 tane sette tam bulunuyor. Çünkü o mini figür videosunu da bugün hemen çekeceğim için hepsini şimdi hazırladım zaten. Bir de böyle bir druidimiz var. Benim şahsen hoşuma gitti. Şurası arka tarafını tahmin ediyorum. Burası ön tarafını tahmin ediyorum.
Aslında videoda 12. bölümde bu Lloyd'u takip ediyor. Orada da görmüştüm. Bu tarafı, ön tarafı, evet. Şimdi bir de şöyle güzel bir tane Jay'in motosikleti var. Jay'e daima küçük araçlar geliyor ama Ocak setlerinde arkadaşlar Jay'in, ben biliyorsunuz ben en çok beğendiğim ninja, sevdiğim ninja Jay. Jay'de Jay'in Titan robotu çıkacak arkadaşlar 2023'ün Ocak ayında. O Titan robotuyla Lloyd ve Zane'in Titan robotlarıyla da tabii ki karşılaşması gelecek. Merak etmeyin. Yani hep küçük araçlar Jay'e kalıyor ama bir dahakine bir büyük aracımız gelecek, haberiniz olsun. Ama yine de küçük olmasına rağmen muhteşem güzel bir motosikletimiz var arkadaşlar. İki tane çeşit tekerlekli, iki ayrı boyutla tekerleklerle. Bir de tabi bunlar araçlar, kristalizet araçları, altın ejderi araçları olduğu için şurada gördüğünüz gibi ejderin kafasıyla ve bir fonksiyonumuz var. Şuradan açılıp kapanmasıyla muhteşem güzel duruyor. Yani tip olarak. Şurada egzozu diyeyim. Jay'in şimşekleriyle beraber. Şu altın şeyler çoğu şey eski setlerde de var zaten. Bunu tanıyorsunuz. Ninjagocular tanır bu setleri. Şahsen küçük ama güzel. Bir de yanında tabii ki şöyle birkaç detaylar olduğu için benim çok hoşuma gitti. Yani en ucuz kristalizit setlerden olduğu için. Bir de arkadaşlar şu motorda hoşuma giden tabii şöyle park etme halinde, vitrine koyma halinde olduğu için öyle koyabilmemiz benim epey şahsen hoşuma gidiyor. Tabii zaten şunu şuradan şöyle kaldırıp da sonra da sürebiliyoruz yani. Gördüğünüz gibi biraz kendisinde itince de kendiliğinden de gidiyor. Şurayı da şöyle kapatmakla ben şahsen daha şey oluyorum. Çünkü zırt pırt düşmesi hoşuma gitmiyor. Bu şeyin olması epey güzel oluyor. Benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bir de en muazzamı şun Jay'in kanatlarını katladığımız an şuraya kanatlarıyla beraber bağlamamız ve sanki bir araç gibi duruyor ondan sonra. Gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Şu şöyle yapayım. Evet.
Şöyle sanki bir araçmış gibi duruyor. Şeyin kanatları zaten ejderha kanatlarından yapılma küçük model olmasına. Gerçekten de şöyle bu sefer aracın daha çok göze çarpması benim epey hoşuma gidiyor. Ama uzatmak da istemiyorum arkadaşlar. Tabii 6 dakikamız geçmiş ama tabii ki bilgiler de vermiş oldum. Bu gerçekten de güzel, tavsiye edebileceğim, önerebileceğim bir set. Şöyle de diyebilirim. İndirimde bulduğunuzda zaten Altın Ejder Jay sırf o sette bulunduğu için almanızı elbette tavsiye etmem gerekiyor. Tapınağımıza gelelim arkadaşlar. İki bölüme ayrılmış tapınağımız. Bir giriş bölümü var. Bir de Kristal Kral'ın tahtın olduğu şeyi var. Tapınak ana bölümü var. Bu gerçi onu sonra ana bölümü. Önce bir giriş bölümünden başlamadan evvel diyecektim. Tabii ki bir mini figürlere göz atacağız. 4 tane ninjamız var arkadaşlar. Kai, Zane, Jay ve Cole. Aslında şu şekil bakarsanız ilk bölümdeki 4 ninjamız. Yani ilk sezonun ilk bölümdeki 4 ninjamız bu şekilde. Bu dördü de arkadaşlar sırf bu tapınak setinde bulunuyor. Başka hiçbir tapınak, hiçbir sette bulunmayan mini figürler. Yani dördü de eksklusif olan mini figür. Şahsen elbiseleri epey birbirine benzemiş. Şöyle bir bakmanızı istiyorum tek tek. Görmüş olun. Şurada tabi ana harfleri, baş harfleriyle beraber bandanalarını şey yapmaları benim epey hoşuma gidiyor. Ve bu sefer gümüş kılıçları, katanalarıyla beraber gerçekten güzel mini figür. Biraz sade ama bence güzel ve dördü de birbirine benzemesi de benim epey hoşuma gitti. Artı bir tane şöyle bir muhafızımız var arkadaşlar. İntikam taşı muhafızı oluyor bu. Onu da tabi torsosundan tanıyoruz ve şuradaki zırhından tanıyoruz. Bu da sırf bu setle bir de Kristal Kral setinde var. Ötekileri zaten bütün minifigürleri dediğimiz gibi sizlere aradaki farkı orada size göstereceğim. Ve muhteşem güzel elbette Kristal Kralımız var. Bu sefer yine 4.50 ve aynı, şöyle çıkartayım.
Aynı Altın Ejderha Ultra Dragon'daki aynı şeyimiz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi aynısı. Yani bu sırf bu sete olan ekskluzif değil. İki sette bulunan Altın Ultra Lord Ultra Ejderhasında bulunan aynısı, aynı Kristal Kral 4.50 ile. Tabi bunun biliyorsunuz 2.50 versiyonu da var. Öteki setlerde sizlere göstermiştim. Şöyle sizlere göstereyim. Evet. Ultra Overlord. Ultra Büyüz ediyoruz biz buna. Şeyleriyle, o büyük boynuzlarıyla beraber. Gerçekten benim çok hoşuma giden bir mini figür. Ve tahtına da yakışır. Tabi ona güzelce bir bakacağız. Tapınağımıza bakalım arkadaşlar. Şahsen yapım aşamasında fark etmedim ama sonra tabi oynayınca biraz daha çok fark ediyorsun. Burada ninjalar kendi şeylerini, silahlarını kapmak için tahta giriyorlar, altın silahlarını. Burada Jay'in Nunchaku'su, Cole'un silahı, Kai'ın silahı gördüğünüz gibi ve Zane'in silahı. Onları alabilmeleri için tabi burada birkaç tane tuzaktan geçmeleri gerekiyor. O tuzakları sizlere detaylı olarak göstereceğim. Önce bir şu giriş bölümüne bir bakmış olalım. Şöyle şurayı bir ayarlayayım arkadaşlar. Şuradan şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Ve şurada merdivenlerden çıkabiliyoruz. Şurada ilk şeyimiz şöyle bir geçelim. Kai'ın silahına doğru gidelim. Diyelim Kai şu taraftan gidecek. Bir de sol taraftan gitme imkanı var. Tabi burada ilk tuzağımız şu şekilde. Şöyle şurada geldim mi şuraya şöyle şey yapabiliyor. Tabi burada Kai dikkat etmesi gerekiyor. Burada altın silahını alabilmesi için tek şeyi bu tuzağa düşmemesi gerekiyor. Şahsen oynanabilirlik gördüğünüz gibi benim şahsen çok hoşuma gidiyor. Şurada merdiven bölümümüz var arkadaşlar. Burada tabi C çıkması gerekiyor Nunchaku'sunu alması için. Burada iki çeşit tuzak var. Göstereceğim size. Şunu şöyle biraz geriye alayım. Önce ilk tuzak arkadaşlar şuradan şöyle göstermiş olayım. Şuradan şöyle açar açmaz merdivenin düşmesi ve şey olması. Şu tuzağa geçtikten sonra bir de ikinci tuzak. Tabi buraya geldikten sonra şuraya C'yi koyalım. Şu şekil yapalım.
Evet, şuraya C'yi koymuş olduk. Ve şöyle oraya dikkat etmesi lazım. Burada bir gizli tuzak daha var arkadaşlar. Yapım aşamasına gelince arkadaşlar burada bir yanlışlık var Lego şeyinde. İlk baştan tabii önce kendi yanlışlığımı sandım. Şu gördüğünüz taş arkadaşlar normalde şuraya girmesi gerekiyor. Fakat öteki Lego videolarında da seyrettim. Kimse buraya takamamış. Ben de takamadım. Yani şu taşı buraya takmaya denemeyin. Çünkü o zaman merdiven kapanmıyor ve bu tuzak oynanılmıyor. Şurada yapışkanlarla güzel tapınağın şeyleri, işaretleri gerçekten muhteşem güzel. Bir tane şurada da kristal şeyi var. Şu kristal şeyler gerçekten benim hoşuma gidiyor. Şurada da gördüğünüz gibi bir kristal kılıcı var. Şahsen oynama olarak gerçekten güzel şeyler yapabiliriz. Buraya mini figürlerle gerçekten iyi bir sete bu mini figürleri koymuşlar. Artı kristal tapınağımıza gelelim. Yani tam olarak Kristal Kral'ın şey diyeyim size, tahtının şeyini. Şunu unuttum. Bir tane böyle ejderhamız var arkadaşlar. Ben bunu şeye benzettim. Overlord ejderhasına benzettim. Artık tam olarak ne yazık ki hiçbir yerde bir bilgi yok ne olacağını, ama ben büyük bir ihtimal öyle tahmin ediyorum. Eğer yanılıyorsam arkadaşlar lütfen altlara şeylere yazabilirseniz sevinirim. Gerçekten güzel <laughs> şey. Şurada gördüğünüz gibi yine Almancasını söylemem gerekiyor. Totenkopf Magier'in kafatası şeyi, sihirbazının kanatlarıyla beraber yapılmış. O da gerçekten güzel. Şu transparent şeylerle olmasının sebebi tahmin ediyorum arkadaşlar yine. Bunun havada uçmasını bu tapınağın havada uçmasını şey yapıyorum. Ne yazık ki orada da hiçbir yerde bilgi bulamadım. Onun için ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü videolarda, trailerlerde böyle uçan bir tapınak görüyorduk. Onun olacağını zannediyorum. O yüzden böyle şey yapmaları biraz komik ama benim yaptıktan sonra gerçekten hoşuma gitti. Çünkü şu kenarlardaki şeyleri gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel yapmışlar ve güzel doldurmuşlar bence. Biraz da havada uçtuğu da belli olması gerekiyor arkadaşlar. Şuradan Gördüğünüz gibi Cole'un altın silahı var. Burada da küçük merdivenden şey yapabiliyoruz. Çıkabiliyoruz. Şurada bir tane hapishane var. Havada uçan bulutlu hapishane. Şu şeyler zincirlerle bağlanması benim hoşuma gitti ve böyle sallanması da epey güzel. Onu da bir aslında şuraya da bir şeyde Zeyni koymuşlar arkadaşlar. Kartonun arka tarafında. Ben de öyle yapayım. Şöyle göstermiş olayım. Bakayım şöyle videoyu. Şuraya getireyim. Evet. Şöyle. Şöyle garibim Zeyni mesela koyabiliriz. Sığıyor yani güzel bir şekilde. Kristalizet bir hapishane. Bence güzel fikir ve bu sallanması da benim ilk baştan biraz şey oldum ama sonradan sallanması gittikçe tabii hoşuma gitti. Tahta gelelim arkadaşlar. Kristal Kral'ın tahtına. Gerçekten bir Kristal Kral'a yakışan bir taht. Şuraya gördüğünüz gibi şurada şeylerin andırması ve kristallerin kenarları şey yapması. Tabii buraya Kristal Kralı da güzelce ne şey yapabilmemiz gerçekten bence güzel bir tapınak olduğunu görüyorum. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Siz beğendiniz mi mini figürler hakkında ne düşünüyorsunuz? Onları da tabii yarışmadan sonra, önce yarışmak için cevap verin arkadaşlar. Çünkü cevaplarda düzenleme yapanı otomatikmen diskalifiye ederim ve hiçbir yarışmaya da katılmasına müsaade etmem. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ilk iki doğru cevabı veren arkadaşlarımıza bu Ninjago magazinini hediye ediyoruz. İçinde gördüğünüz gibi mini figürü var, silahlar var, boosterlar var, kartlar var, komik kitabı var. Yani şey var, artık Google Translator'la zaten şey yapabiliriz. Altın Limited Edition şey var ve içinde poster var. Crystallized poster'ı bir de. Yani gerçekten güzel bir magazin olarak görüyorum. Elbette küçük bir hediye ama Türkiye'de bulunmayan bir özel bir hediye yapmak istedim. Sonuçta hiçbir şartım yok arkadaşlar. Yani ne bana abone olmanız bir şartı var, ne bir like yapma şartınız var. Ve benim kanalım bildiğiniz gibi Para kazanmak için kapalı açmıyorum ben. Yeteri kadar abone sayısı olmasına rağmen ben kanalımdan para gelir elde etmiyorum. O yüzden sırf bunu sizlerin böyle çok şey olmanızın, böyle sıkı takipçilerinin kazanması için verdiğim için sizlerden yani ne bana abone olmanız şartı var. Hiçbir şart yok arkadaşlar. O yüzden bir yarışma, küçük bir hediye olsun olarak görüyorum. Ve iyi olan da kazansın. Soruma gelince arkadaşlar, sizlere bildirilerde yazdım hangi videoyu izlemeniz için tavsiye edeceğim. Sorum aslında çok basit. 2022'de çıkan 4 tane Evo setinin isimlerini ilk yazan kişi. İlk yazan kişi 4 tane Evo seti. Yani ilk yazan numara, ister numaraları yazar, ister isimleri yazar. Doğru olması lazım. Hata kabul etmiyorum. İlk doğru cevaplandıran ilk iki kişi kazanıyor. Cevaplar da burada bildirilerde değil, aşağıda yorumlarda olacak arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi sizlere yeni Ninjago videomuz şey geliyor. Mini figürler videomuz geliyor. Artı kışlık yılbaşı setleri geldi. Galaxy of the Guardians, Marvel videosu, yani çeşit çeşit videoları Türkiye'ye gitmeme rağmen yine de hazırladım arkadaşlar. Daha doğrusu çekimini daha yapacağım. Türkiye'den yavaş yavaş o videoları sizleri 4 hafta içinde videosuz bırakmamak için birkaç tane videoyu önceden hazırlayıp yavaş yavaş yollayacağım arkadaşlar. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.